Alacaklılar birazdan kapıya dayanır. Ne olacak yani? Ödemeleri yapmadık diye canımızı alacak değiller ya. Vallahi bilmiyorum hanımım. Bir haftadır gelene gidene bekle dedik, bekledi. Lakin artık bıçak kemiğe dayandı. Yani bundan sonra gelecek olanı nasıl ne şekilde zapt ederiz Allah bilir. Ne oluyor İlyas? Bekliyoruz hanımım başımıza ne gelecekse. Bizim çok acil bir çözüm bulmamız lazım. Yarın da hasat bereketi var. Kadınlar gelecekler. Ne edeceğiz o vakit? Ödemeyi almaya gelmiştik. Hazır mı? Ya bu ara malumunuz biraz sıkışığız da biraz daha beklerseniz. Bizi hiç ilgilendirmez ne halde olduğunuz. Mal istediniz, getirdik. Sevkiyat yapın dediniz, yaptık. Paraya gelince kelle ağımız toz olmuş. Bize ne? Babam gelince hepsini ödeyecek dedik. Duymadın herhalde. Baban gelince. Heh, öldü diyen de var, kaçtı diyen de. Bize masal anlatmayın. O parayı bugün getireceksiniz ya da ya da ne? Baba. Am şükürler olsun. Evet, ya da ne? Söyle ne yaparsın? ortaklarınız alacakları için bizi göndermişti. Git onlara söyle. Bugüne kadar kimsenin parası bende kalmamıştır. Onların gide kalmaz, öderim. Lakin bir daha konağıma adam göndermeye, ailemi tehdit etmeye kalkarlarsa hepsini yakarım. <laughs> Git söyle onlara, hadi. Herkes şuna baksın. Haydi. Ağamız döndü. Tez bir şeyler hazırlayın. Haydi. Tamam hanım. Hanımın emrini duydun değil mi? Tez mutfağa geç de hazırlıklara başlayalım. De haydi. Ben bunu boğacağım. Ben şimdi gidip bunu boğacağım. İşte sakin. E sen babanı nerede buldun? Karaağacın dışında bir av kulübesinde buldum. Hmm. Mübelliydi. Güzel kızım benim. Sen iyi misin? İyiyim anneciğim. Ay. Yorgunum sadece. Sultan kız. Ağam seni çağırıyor. Haydi gitme.